Bura desin, ışık bura desin amına koyayım.
Bak Kaşar Volkan, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun lan? Oğlum sen gitmedin mi hala?
Nereye?
Bilecik'e gidiyordun hani.
Ne bileceği oğlum, Balıkesir'e gidecek.
Şey Balıkesir'e he. Gitmedin mi hala? Götürmediler değil mi seni?
He?
Seni götürmediler değil mi?
Gelmediler daha amına.
Unuttular seni bence kardeşim burada. Sen vasıfsız elemansın. Ben sana söylüyorum kardeşim her zaman. İnanmıyorsun sen bana, inanmıyorsun.
E niye unutsunlar lan yavşak, seni unutsunlar amına.
Gerçekten. Sen gerçi böyle bir şey var şimdi. Niye Zafer'i götürmüyorlar? Niye Furkan'ı götürmüyorlar, seni götürüyorlar? Bir düşündün mü hiç? Burada hiçbir boka yaramıyorsun sen.
Senden uzak tutmak için.
O yüzden seni götürüyorlar. Garajda dolaşıyorsun, orada dolaşıyorsun, aylak aylak tek başına. Hiçbir sikime yaramıyorsun. Baktılar boşta adam kim var? Buraya götürelim dediler.
Seni var ya sikerim bak oraya gelirse ben.
Tavuk mu sikiyorsun oğlum sen, hayırdır lan? He? Delikanlı mı oldunuz oğlum, hayırdır?
Amını sikerim bak seni.
Hayırdır oğlum? Benim canımı sıkma bak, beni getirttirme oraya. Oraya geçsen bak hiç iyi olmaz kardeşim. Hiç iyi olmaz.
Amına koyacağım onu.
Oğlum gel lan! Oğlum bak benim canımı sıkma ha.
Yakınlaştır Furkan, yakınlaştır.
Tamam oğlum yeter.